Herkese selamlar arkadaşlar. Ben Yusuf. Kanalımıza hoş geldiniz. Kapak resminde ve başlıkta gördüğünüz gibi en iyi 4 parmak jiroskop ve hassasiyeti göstereceğim size. Şu an kullandığım hassasiyet bu. Yakın mesafede böyle. Yani sağ solu güzel yapmanız lazım. Böyle güzel gidiyor da. Neyse biraz uzaklaşalım. Kadar mesafe yeterli mi? Yeterli bence. 27'de böyle. Yani güzel, kötü değil. İşte böyle. Biraz olmadı bu. Neyse bir dakika. Neyse değişik değişik. 6x 10 numara. Kötünün iyisi. 3'e çekelim. Bu da böyle. M4'e geçelim. Yani M4 güzel. M4 çok güzel. Bu arada tam M4'e geçelim. Bak bir ayakta eklentisiz sıkıyorum. O derece. Ama biraz alttan almanız gerekiyor 4'ü. Ve zaten 6x mezarcı mısın? Neyse buradan Cihan abiye de selamlar. Çok sevdiğim bir kendisi. Oyunculuğu da kendisi de çok iyi birisi. Umarım bir gün kendisiyle tanışmak nasip olur.
6x de böyleydi. Neyse bir dakika, hassasiyeti şimdi göstereceğim size. Burada ayarlar. Böyle bu butonlar 4 parmak oynamak isteyenler için. Konuşamadım lan bir an. Bu da hassasiyet. Jiroskop da böyle. Özel ayarlar burada açık. Normalde de kapalı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.